Aile destek ödemesi başvuru ekranı, aile destek zam geldi mi iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört? Aile destek programı nedir? Eylül ayı ödeme tarihi. Aile destek ödemesi zam geldi mi? Sorusunun cevabı araştırılmaya devam ediyor. Aile destek paketi Eylül ayı ödeme takvimi, vatandaşlar tarafından merak konusu oluyor. Aile destek ödemesi için başvurular e-Devlet üzerinden gerçekleştirilebileceği gibi ikametgah adresinin bağlı olduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı üzerinden de yapılabiliyor. İşte, Eylül ayı aile destek ödemesi sorgulama ekranı. Eylül ayı aile destek programı ödeme tarihleri vatandaşlar tarafından sorgulanıyor. İhtiyaç sahiplerine ödenen aile destek ödemeleri on iki ay boyunca düzenli ve süreli olarak gerçekleştiriliyor. İşte iki bin yirmi üç Eylül ayı aile destek ödemesi e-Devlet sorgulama ekranı. Eylül ayı aile destek ödemesi ne zaman yatacak? Temmuz ayında sona ermesi beklenen aile destek programı ödemeleri ile ilgili olarak Başkan Erdoğan açıklama yapmış ve programın bir yıl daha uzatıldığını ifade etmişti. Eylül ayı sosyal yardım parasıyla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Ancak aile destek programı Eylül ödemelerinin on beş Eylül tarihinde yatması bekleniyor. Aile destek ödemeleri uzatıldı. Temmuz ayında sona ermesi beklenen aile destek paketi ödemelerinin tarihi uzatılmıştı. Konuya ilişkin açıklamada bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Aile Destek Programı'nın bu senede devam etmesi kararını aldık, ifadelerini kullanmıştı. Aile destek paketi başvuruları nasıl yapılır? Aile destek programı başvuruları, E-Devlet kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabilmektedir. Aile destek ödemesi zam geldi mi? Toplu sözleşme zammı belli oldu. Kamu görevlileri yedinci dönem toplu sözleşme süreci tamamlandı. Kamu işvereni ile sendikalar arasında uzlaşma sağlanamadığı için devreye giren Sayıştay Başkanı Metin Yener başkanlığındaki Hakem Kurulu, iki bin on iki yılından bu yana üçüncü kez toplu sözleşme zammını belirledi. Kurul, hükümetin son teklifi doğrultusunda karar verdi. Buna göre, memur maaşlarına iki bin yirmi dört yılında yüzde on beş artı on, iki bin yirmi beş yılında da yüzde altı artı beş oranında toplu sözleşme zammı yapılacak. Ocak iki bin yirmi dört yüzde on beşlik toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkıyla memur maaşlarının yüzde kırk oranında artış yaşaması beklenirken, aile destek ödemelerinin de bu oranlardan etkilenmesi beklenenler arasında.